Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir yemek tarifi paylaşacağım. Çok sevdiğim bir ablamda yedim ben bu yemeği ilk defa ve inanın bayıldım. O kadar lezzetli ki yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ama gerçekten çok ama çok güzel bir yemek. Hem de çok kolay bir yemek, çok pratik bir yemek. Oldukça az malzemeyle hazırlanıyor. Hiç yorulmadan hemen on dakikada, acil misafiriniz mi gelecek, malzemeleriniz varsa on dakikada hazırlayın, fırına gönderin, misler gibi oluyor. İnanın yemeğe doyamıyorsunuz. Burada pirzola haline getirilmiş tavuk butlarım var arkadaşlar. Ben bir paket kullanıyorum. Kişi sayısına göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. İki tane kabak kullanacağım. Bir tane havuç, bir tane patatesim var. Patatesi ortadan ikiye kesmiştim. Bir paket kremam var. Sonrasında baharatlarım var. Tuz, karabiber, birazcık köri, kekik ve toz biber. Sonrasında bir kase kadar da kaşar peynir kullanacağım. Önce sebzelerimi rendeleyerek yemeğimi pişirmeye, yemeğimi hazırlamaya başlıyorum. Önce sebzelerimizi rendenin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Sebzeleri rendeledim. Karıştırma kabına aldım. Kremayı da sebzelerin üzerine boşaltıyorum. Güzelce karıştıralım şöyle. Tavuklarımı da tepsiye boşaltıyorum. Tavukların üzerine çok az yağ gezdiriyorum. Burada tuz, karabiber, köri ve de toz biberden oluşan bir baharat çeşidi var. Şimdi bunları hep birlikte karıştırıp tavuklarımı yayacağım tepsinin tabanına. Tavukları soslayıp tepsiye yerleştirdim. Tavukları direkt de koyabilirsiniz ama soslayınca daha lezzetli olacaktır. Şimdi hazırlamış olduğum kremalı sebzeli karışımı tavuklarımızın üzerine yerleştiriyorum. Çok ama çok lezzetli bir yemek oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Bu tarifi kaçırmayın diyorum.
Şimdi yemeğimizi önceden iki yüz derecede ısıttığım, alt üst ayarda ısıttığım fırınımın en alt rafına koyuyorum. Tabana yakın olsun ki altı da güzelce kızarsın, pişsin diye. Şimdi yemeğimi fırına gönderiyorum. Suyunu çekip böyle tavuklar yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Kontrol ettim. Tavuklar yumuşamış. Şimdi üzerine kaşar rendesi serpiştiriyorum. Sonrasında birazcık da pul biber serpiştirip tekrar fırına göndereceğim ve kaşarlar eriyene kadar pişireceğim. Kaşarların üzerine birazcık da pul biber serpiştiriyorum. Ve tekrar fırına atıp kaşarlar eriyene kadar pişireceğim. Yemeğimiz pişti. Servisi hazır arkadaşlar. Evimiz gibi bir yemek kokusu sardı. Hemen şimdi servis tabağına alacağım ve servis yapacağım. Yemeğimiz servisi hazır arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir yemek. Hemen şöyle dilim, bir dilim alıp nasıl güzel piştiğini sizinle paylaşmak istiyorum. Tavuklar lokum gibi oluyor. Bakın. Çok güzel pişmiş ve de çok lezzetli. Bu yemeği denemenizi çok isterim. Çünkü çok güzel bir yemek. Emin olun denediğiniz zaman siz de çok beğeneceksiniz ve misafirlerinize sık sık yapmak isteyeceğiniz bir yemek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.